Ee, nasıl gidiyor boşanma işleri? Duyduğuma göre artık eskisi gibi mahkemeye falan gitmek gerekmiyormuş. Ya ben ateşi ve suyu geçtim de... O çomar ne olacak? Kimde kalacak? Ha? Adı neydi onun? Papi falan mıydı? Ha? Hafta sonları alırsın A V M'ye falan gidersiniz artık.
Cahit, ben bu işten kurtulacağım. Sonra senle Papi'yi alıp şöyle gözlerden uzak, kimsenin bize bulamayacağı bir yerde tatil yaparız. İnşallah.
Ödüm patladı. Hiç sevmem çomar falan. Seni de sevmem. Ne işin var? Söyle bakalım ne istiyorsun benden? Hı?
Şu Gönenç, Faryalı'nın oteline kürekle müşteri gönderiyor. Yani bu böyle giderse orası ne sana ne bana yar olacak. Bak,
Aylık mı bu?
son iki haftanın verileri.
Delirmiş bu Gönenç. Derdi ne?
Gözde ona kafayı takmış.
Bu senin işlerini kovalayan Gözde mi?
Hmm.
Benden almıştı telefonunu.
Aferin, kendi bacağına sıkmışsın.
Bu ne bulmuş da iki günde tutulmuş karıya? Hayır bir şeye de benzese?
Ne bileyim lan. Öyle seviyor arkadaş herhalde.
Hmm. Salak. Peki ne yapacağız şimdi?
Gözde'yle Gönenç'i ayıracağız.
Tamam. Ben şimdi gideyim köye bir tane kız bulayım, evereyim bunlara. Ne dersin?
Öf be Cahit be, öf be.
Öf be ne Cahit. Senin aklın nasıl çalışıyor be adam?
Lan ben sana herif yağdırıyor müşteri diyorum. Sen orayı mezbelelikken alamadın. Bundan sonra hiç alamayacaksın.
Ne yapacağız peki?
Ya kim var bu işi bozacak? Yani Gönenç'in yakınlarından biri kim?
Kimi kimsesi yok ki bu herifin. Bir üvey evladına tutkun bir adam bu.
Ha, olur o işte. Neydi çocuğun adı?
Uzay.
Tamam. Onunla konuşalım.
Ne yapacak çocuk?
Sen bana getir. Gerisini ben hallederim.